Günaydın.
Günaydın.
Serkan'cığım, dün sana gösterdiğim pasta servis takımları var ya, onları çıkartalım. Kek kurabiye servisi yapınca onları kullanırız, olur mu?
Tabii Deniz Hanım.
Bu ne Emin Usta?
Kuru fasulye. Daha önce görmedin mi?
Ben sana menü vermiştim. İletmedin mi Serkan?
Ben listeyi ustaya verdim Deniz Hanım.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Patronu korumaya. Senin o verdiğin liste kaça çıkar biliyor musun sen?
Burada emirleri ben veririm Emin Usta. Beğenmiyorsan çekip gidersin. Kalem kağıt verir misin Serkan? Menüyü tekrar yazacağım. Bu listedekileri eksiksiz alıp geliyorsun hemen. Sen de ya bana yardım edersin ya da nereye gitmek istiyorsan çekip gidersin.
Daha fazla delirmeden ne istiyorsa gidip alayım bari.
Ha, pişmek üzere olan koca bir tencere fasulyeyi çöpe devirdi.
Deme ya.
Tabii ben güzel güzel doğramışım sucuklarımı, fasulyenin içine atacağım. Öylece kala kaldım yani.
Hiç de göstermiyor zarif bir hanım.
Neyi zarif? Nevzat Bey çatlağın teki. Ben patronun kesesi diyorum. O hala bu menü yapılacak diyor canım.
Ustam, dün de söyledim. Orası kâr etmezse kapatacağım. Hepiniz işinizden olacaksınız. Deniz Hanım ne diyorsa uyacaksınız. Hem bir daha da bunun için şikayete gelme bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.